Fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezlerinde yoğun insan kullanımına sunulan alanların ve aletlerin steril olduğundan emin olabilirsiniz. Matuvc Q bir Mobil Sterilizasyon Cihazı otuz saniye içinde sterilizasyon sağlayarak virüs ve bakterilerin bulaşma riskini minimize eder. Matuvc Q bir Mobil Sterilizasyon Cihazı Avrupa standartlarına uygun C ve RoHS belgelerine sahiptir. iki yüz yetmiş beş nanometre ultraviolet teknolojisi ile hava, yüzey ve suda bulunabilen Covid on dokuzda dahil olmak üzere tüm virüs ve bakterilerin yapısını bozarak yok eder. Toplam altmış bin saatlik ışın süresine sahiptir. Mükemmel iletkenliğe sahip basınç ve ısıya dayanıklı Ultra Clear Quartz pleksi panel sayesinde ledden yayılan ışın etkisini hiç kaybetmeden hedefine ulaşır. Kolay ve mobil kullanım için şarj edilebilir lityum iyon veya kalem pille çalışan tasarım, pil tasarrufu yapan açma kapama tuşuyla kontrol edilir. Cihazın içindeki R F kontrol sistemi uzaktan kumandadan gelen sinyalle dört yüz otuz üç megahertz'te çalışır. otuz saniyenin sonunda kumanda ile kapatılan cihazın karşısındaki iki metrekarelik alanda virüs ve bakterilerin tamamı yok edilmiş olur. Daha geniş alanların steril edilmesi için kullanım süresini uzatmak gerekir. üç farklı renk seçeneğine sahip Mat U V C Q bir mobil sterilizasyon cihazı tüm yüzeyler için iki adet yapışkanlı vantuz, montaj ve ayaklı kullanım için vidalı bağlantı aparatıyla w w w nokta mat u v c nokta com ve online satış mağazalarında.